Evet arkadaşlar, yeni kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar umarım bu kanalı geliştireceğiz. Bu arada benim adım Emir arkadaşlar. Kuzenim Baran'la yakında yeni videolar atıp umarım bin aboneyi geçeceğiz. Kanalımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ana hesabımda, yani ana tam ana hesabım değil de başka ana hesabım var arkadaşlar. İstiyorsanız ona geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte biraz kupa kasacağız. Yarın Melek Star hediyeleri geldiğinde birlikte o Melek Star hediyelerini de kasacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Edgar'ı maxlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle diğer hesabımıza giriyoruz. Arkadaşlar bir like'ı çok görmeyin. Sadece basıyorsunuz. Bir like nedir ki sizin için yani? Para da almıyorsunuz yani. Yani bir like bir şey değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kupa kasacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi altı efson var. Bu arada saat kaç olmuş? Arkadaşlar
That's what you get.
şimdi altı efsoyla güzel bir oyun oynayacağız. Ben arkadaşlar kitle girmeyi tercih ediyorum.
Sorry, got caught up in the moment.
Tek hesaplaşmam yok. Arkadaşlar hangisine girsek? Ödül avına gireceğim arkadaşlar. Süperi veren yok arkadaşlar, bu değil. Bu bir şundan alalım, bir de bundan. Arkadaşlar kitle ultimiz bayağı hızlı dolacak arkadaşlar. Oyuna giriyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi bir like bir aboneyi çok görmeyin arkadaşlar. Her, ben de herkesin hayali gibi bir YouTube kanalı kuruyoruz.
Has it really come to this?
Swamp Croc is ready to rock.
Şöyle arkadaşlar pusarak bir kill aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir kill aldık.
But I'm a cat.
Hop, kaçamazsın bir yere. Aha, Kenji burada pusuyormuş. Aldık onu da. Şöyle arkadaşlar Kenji yüzünden öldük. Onun üzerine atladık ama o tam o sırada ulti attı. Arkadaşlar gitmeme gerek yok. Büyük ihtimal alacaklar. Aa. Neyse arkadaş.
Neyse arkadaşlar, kazandık ölmemize rağmen. Artı sekiz kupamız hayırlı olsun arkadaşlar. Ee, şu an yine oynuyoruz.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Hop gel buraya. Hayır. Arkadaşlar öldük.
Where, where did that smell right?
Şöyle arkadaşlar şu an pusuyoruz. Şunun üzerine hayır hayır öldürmek üzereydim. Dört yıldızlık geliyordu. Hayır. Adamsın. Ölme. Hayır olamaz. Bunlar çok tek atıyor arkadaş.
Catastrophic.
Yani bu mermi de ultimi. Aga be arkadaşlar kaybettik. Neyse arkadaşlar. Kaybettik ya.
Has it really come to this?
Şimdi arkadaşlar başka bir karakter alıyoruz. Arkadaşlar siz de bu arada en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Ben şöyle bunu, biletim var mı benim? Yok ama bayağı kasmışım. Şimdi arkadaşlar hangisi girsek? Savaş topu arkadaşlar ama ben buradaki de almayacağım. Sizce arkadaşlar en güzeli tabii ki de Kenji arkadaşlar. Ama arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Edgar. Sizinki ise yorumlara yazın. Oba arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bunlar bot olduğu için hemen hemen e, bu maçı bitirip geliyoruz arkadaşlar. Bu maçı hemen hemen bitti, bitirip geleceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi golümüzü attık ve artı sekiz kupamızı kazandık. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar ben bir kere Rico'yla da girmek istiyorum. Rico güzel bir karakter.
Arkadaşlar yine bot gelmişler. Arkadaşlar hep bot geliyor niyeyse arkadaşlar. Herhalde bu sefer gerçek maçımızı oynayacağız. Şimdi yine girelim arkadaşlar. Niye hep bot geliyor anlamıyorum. Aha arkadaşlar bu sefer gerçek rakibimiz geldi. Onları yiyeceğiz şimdi. Yiyeceğiz derken mecaz anlamda söyledim arkadaşlar. Hoba gel bakalım bir kill. Sen de geber. Hayır öl. Pas bana ver. Senin yapacağın işi ben. Şöyle arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz ya? Hop. Ya. Bıktım. Ya atsanıza biriniz. Sonunda be arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar olamaz, Ali pusuyor. Ali'yi keselim. Hayır Ali kaçamazsın. Tamam. Şöyle. Hop aradan atarız arkadaşlar böyle bir gol. Bu gol için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yeni kanalın yeni... Ya ne diyorum ya be. Evet arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam olarak yirmi beş star hediyesi açacağız galiba arkadaşlar. İlk star hediyelerimizi açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Bundan da çıkmadı arkadaşlar. Siz kanala like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar, bir şey çıkıyor. Bir şey çıkıyor. Oy arkadaşlar sekiz bitin. sekiz bitin ermiş sekiz bit kostümü geldi arkadaşlar. Bu çok iyi bir kostüm. Olamaz iki arkadaşlar. iki tane üst üste geldi. Böyle bir şans yok. Oyun Colette çıktı. Yo! Yo! Durun arkadaşlar. Şu an iki tane üst üste açıldı ve Colette ve Ermiş sekiz bit çıktı. Yine açıyoruz.
Arkadaşlar şu an daha bu da çıkmadı. Evet arkadaşlar, sıradaki hesabımıza ben girip sıradaki hesaba girip geliyorum. Evet arkadaşlar. Aa on ikiymiş. Ne ara on iki yaptınız? Neyse arkadaşlar, bu hesabımda da on iki tane açacağız. Umarım baya güzel şeyler çıkar. Tek mi? Hayır. Arkadaşlar yanlışlıkla elim kaydı. Arkadaşlar kanala like ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu da sizin için çıkıyor mu? Çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir şey çıksın. Bir kere yavaş git. Hadi. Hayır arkadaşlar, çok şanssızız. Hayır hadi biraz daha yavaş gitmen lazım. Arkadaşlar ya bu hesap çok şanslıydı. Hadi. Haga be, sandım çıkacak. Hadi ya. Aga be arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı ama yirmi altı kostümümüz ya yirmi altı star hediyesi açtık. Arkadaşlar özür dilerim, şu an hapşurdum da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben e, Edgar'da Melek Star hediyelerinden iki tane Edgar'ın kostümünü çıkardım. Amacım beyaz Edgar'ı da çıkarmak arkadaşlar. Bir de bana Belle çıktı Melek Edgar, Melek hediyelerinden.
Gotta do everything myself.
Bir de arkadaşlar bana Surge çıktı. Üstüne üstün bana yüz elmas yazmıştı. Ben e, ha, harcadım bir tane destansı kostüme. Yine yüz elmasım var. Şöyle. Bunlar da bizim şeylerimiz. Arkadaşlar yakında kutu açılımımız var. Unutmayın arkadaşlar, bunları kasıyorum sizin için. Uy arkadaşlar, gördüm ki iki star hediyemiz varmış arkadaşlar. Bunu da açacağız. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Açıyoruz. Hadi. Arkadaşlar Arkadaşlar diğer hesaplarımda diğer hesabımdaki iki şey iki melek hediyesini açıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, star hediyelerimiz gelmiş. Bu arada dükkanda bayağı ucuz şey var arkadaşlar. Özellikle bu Bonnie kostümü. Açıyoruz. Birincisinden bir şey çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bundan bir şey çıkar. Açıyoruz. Hop hop hop. Bala hadi. yüz altın çıktı arkadaşlar, şanssızız. Arkadaşlar daha dört star hediyesi açacağız.
Diğer hesabımıza geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar. Açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Buradaki iki star hediyemizi de alalım. Hız, bu hesaptakini hızlıca alacağız. Daha diğer hesabım da var. Bir şey çıkmadı şansımızı. Arkadaşlar şimdi diğer hesabımıza gireceğiz. Bekleyin.